Hadi anneciğim hadi. Hadi Amine. Hadi mamamızı yiyelim. Hadi derse geç kalacağız. Hadi annem. Ağzında muhallebi varken dönme öyle, tamam mı? Hadi kızım. Hadi anneciğim. <laughs> Yemek yedirmek için uğraşıyoruz. Son 45 dakikamız kaldı derse. Daha bakımlar yapılacak. Giydirilecek değil mi anneciğim? Ama biz hazırlanırız Allah'ın izniyle. Bugün aşıdan sonra kolumda aşırı derecede tutuk. Kolum kalkmıyor ama iki teyzemiz yanımızda. Hemen teyzemizle hazırlayacağız inşallah kuzuları. Çorabını tabağın içine soktu. <laughs> Amine Elfin. Ve çorabını çıkardık. Hala yemek yedirmeye çalışıyorum. Her yerimiz battı. Hemen üstümüzü giyinip değiştirmemiz lazım. Hemen anneciğim. Hadi ye kızım. Hadi ye. Keşke ye annem. Hadi ye. Hemen ye. Hemen ye. Hadi kızım. Hadi yut. Hadi yut annem. Ham. Aferin sana. Elif. He. He. Oy oy oy. Kim annem? Kardeş mi? Kardeş mi Elif? He? Kardeş mi? Onum onum onum. Ne yapıyor annem kardeş sana ya, ne yapıyor? He? Ne yaptın annem? Öptün mü kardeşini? Öptün mü kardeşini? Hoppa. Derse hazırız. Yetiştik. Değil mi Amine Elif'in bakımlarımızı yaptık. Ağzımızı temizledik. Ne oldu? Kaşındın mı? Uykun mu var anneciğim? Dudak kremimizi de sürdük. Ağız içimizi temizledik. Dur anneciğim, yüzümüzü de nemlendirdik. Şimdi Elif Ada'nın da teyzesi saçlarını örüyor. Değil mi annem? <laughs> Değil mi kuzum? Annem ördü. Bu şekilde pomponu da yerleştirdi oraya tokasını. Şimdi Elif Ada'nın bakımlarına geçeceğim. Değil mi aşkım? Hemen onu da yüzünü nemlendireceğim. Ağız içini temizleyeceğim. Ve kuzu da hazır olacak. Sen tertemiz mi oldun aşkım? Sen tertemiz mi oldun? Neden kameralar açılınca gülmeyi bırakıyorsun? He? Neden annem? Hadi hemen bakımlarını yapalım. Hadi hemen bakımlarını yapalım aşkım. Giyindi. Saçlarını da bağladı. Teyzesi ördü. Hop, aspire edilecek teyzesi Amine'yi. Şimdi hemen bakımlanalım. Hadi
Amine, ne yapıyorsun annem?
Bugün hava o kadar karanlık ki Antalya'da şu anda saat 2:30 ama yağmurdan dolayı bayağı karanlık bir hava var. Şöyle çok güzel yağmur yağıyor 2 gündür.
Kuzular hazır. Şimdi minderlerini de getirdik. Topları da burada. Biz hazırız. Dersimize başladık.
Hoppa. Evet. Aferin sana. Sağ. Sol. Bu tarafa, bu tarafa. Evet. Şimdi sola.
Hadi dön.
Evet. Sağ. Hop. Hop. Hadi bir daha. Hop. Yukarı yukarı yukarı. Aferin. İşte bu. Bravo. Bravo Elfine. Aferin.
Ağlama anneciğim. Ağlama Elfin. Ağlama bir tanem.
Hoppa.
İyi gelecek.
Ha?
Hadi annem ağlama aşkım. Aferin sana. Aferin Amine.
Hop.
Arkadaşlar şimdi fizik tedavi dersi devam ederken bugün olan, abla yaklaştırsana, trileçemizi de böyle şimdi kalıptan çıkaracağım. Bakalım inşallah güzel çıkar kalıptan. Şöyle. Bismillah. Evet. Çok da güzel çıktı. Şimdi ilk önce belki bizim taraf olur diye nasıl olduğunu, hani tadını Oğuz hocama tattıracağım kahveyle beraber. Biz de tadacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi çok da güzel görünüyor. Böyle. Şimdi bakalım keselim ve tadına bakalım. Elif Ada. Ne yapıyorsun annem sen? Mutlu mu oldun sen? Annem. Aferin sana. <laughs> Hop. Hop.
Hoppa. Evet.
Arkadaşlar dün akşamki yaptığım trileçeyi söylediğim gibi taraf olmasın diye Oğuz hocama tattıracağım. Bakalım tadını beğenecek mi?
Trilçe miydi o?
Cheesecake.
He, trilçe dediniz ama.
Yanlış mı söyledim? Ama o zaman cheesecake'imi <laughs> düzeltiyorum hemen. Evet tadıyor Oğuz hocam. Kahve eşliğinde böyle bakalım.
Hı hı. Çok güzel olmuş gerçekten. Elinize sağlık.
Gerçekten mi hocam?
Evet evet.
Taraf olmayacağınıza eminim. O yüzden de size tattıralım dedim.
Evet.
Ben başarılı yapıyorum aslında ama çatlayınca bir düşünmedim değil ama tadında hiçbir sorun olacağını düşünmüyordum.
Hı hı. Yok, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Şimdi biz de tadacağız ablamla. <laughs> Oğuz hocam yarıladı. Kahvelerimiz de burada. Şimdi tadalım bakalım.
Evet, şu an
Oğuz hocamın kahvesinde gülücük vardı. Ama hocam siz gibi bence kahvenizde.
Bozuldu.
<laughs> Ama ben elleyince bozuldu biraz.
Bozulmuş.
Yine de gülücük. Mutlu mu oldun? Aferin sana. Aferin sana. Çok mu mutlu oldun annem sen? Hey, o sesler ne ya? Ne oldu? Hı. Hı. Aferin sana annem. Maşallah sana.
8, 9, 10. Hadi yukarı şimdi. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha.
10.
10. Ay kafası oldu.
Elif o kafa ne öyle annem? He? Neden öyle yaptın aşkım? Aferin sana.
Heh.
Hadi düzgün tut.
Tamam, yakaladın, yakaladın beni.
Tutacak mısın? Annem. Ha, tut öğretmenin elini. Hoppa, <laughs> aferin sana. O salvarı ne yapacağız? Ha? Ha? Nasıl heyecanlanıyorsun ya? Çok mutlu ama. Hı. Hop. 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 Hop.
Elif'im bak dışarı, bak dışarıya. Gördün mü nasıl yağmur yağıyor?
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Dersimiz bitti. Değil mi anneciğim? Hii, o kurban olsunlar sizi verene. Şimdi dinlenme vakti. Elif Ada. Annem. Şimdi dinleneceğiz değil mi kuzum? Evet arkadaşlar, cheesecake'i şimdi Fatih tadıyor. Bakalım o ne diyecek.
Ama ben bir şey anlayamadım.
Hadi bakalım. <laughs> Demek ki neymiş? <laughs> Çok mu beğendin? Ha?
Çok güzel olmuş.
Yiyişinden belli aşkım. <laughs> Ablama bakıyor şu anda. Ablam da çok beğendi bu arada. Kendisi görünmek istemediği için onu göstermiyorum.
Hala devam ediyor. Çok beğendin aşkım, değil mi?
Eline sağlık canım. Çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun.
Devamını bekleriz.
<laughs> İnşallah senede bir defa yine görürsün diye umuyorum aşkım. <laughs> İnşallah. İşe bak ya.
Çatal bıraktım.
Arkadaşlar kuzularım için son öğünde hazırlıyorum. Böyle hazır suya biraz göz kararı ama yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar irmik ilave ettim. Bunu biraz pişireceğim. Yumuşayana kadar kaynadım zaten, yumuşamış demektir. Ve yarım elma, yarım armut, biraz pekmez, ceviz blenderdan geçireceğim. Biraz da zeytinyağı tabii ki. Çok güzel bir öğün oluyor. Şimdi bunu da beraber yapalım. Ve arkadaşlar kuzuların son öğün içinde hazırlıkları yaptım. Burada hazır suda irmiği pişirdim. Sonrasında bir tane elmayı ve havucu soydum ve içindeki çekirdek kısmını aldım. 2 tane ceviz, hakiki zeytinyağı ve ev yapımı pekmezden. Şimdi bunları karıştırarak kuzulara evde meyve püresi yapıyorum. Yani kapalı konserve meyve pürelerindense böyle kuzularıma hiç daha meyve püresini kapalı olarak vermedim. Böyle evde de kendim yapıyorum. Sizler için de belki öneri olabilir. Blender'dan da geçme sebebim kuzularım yutma güçlüğü çekiyorlar. Küçücük bir pirinç tanesi bile onları rahatsız ediyor. O yüzden de blender'da tamamen püre haline getiriyorum. Bunu tatlandırmak tamamen sizin elinizde. Evde hangi meyveleriniz varsa onlardan da yapabilirsiniz. Ben şimdi armut ve elma ile yapacağım. Pekmezini koydum. Zeytinyağını muhakkak koydum hazmı kolaylaştırsın diye. İçine güçlendirsin diye cevizini de koydum. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Fişini taktık. Yerleştirelim. Şöyle çalkalayalım, yeniden yerleştirelim. Şimdi pürem hazır. Böyle yiyebileceği kadar Elif Ada çok tercih etmiyor ama yine de hazırladım. Ona da tattırıyorum her seferinde. Bir kaşık bile gitse benim için fayda, kuzum için tamamen faydalı. Tadı çok muazzam oluyor. Kalanını da böyle kavanoza doldurup aslında yarınki öğünlerini de hazırlamış oluyorum. Elimin altında hazır oluyor. Hemen 2 öğünlük bir meyve püresi çıkmış oluyor. Buraya alıyorum. Sıcaklığıyla, ılıklığıyla hemen kavanozun kapağını kapatıyorum ve soğuduğunda buzdolabına atıyorum. O da kuzularımın ikinci bir öğün içinde hazır oluyor. Kuzularımıza şifa olsun. Ama ben seni severim minnoş. Ne güzel uyudun annem sen öyle.
Ne güzel uyudun bir tanem sen öyle. Amine, Amine. Sen niye sevindin bu kadar annem ya? Kuzum. Anne, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Seni çok severim ben ya. Sen niye mutlu oldun? Allah'ım işine bak ya. Yerim seni ya. Yerim seni aşkım ben. Bal kız mısın sen? Nazlara bak. Yerim seni. Minnoş kız. Evimin de gönlümün de hanım ağası bu minnoş. Öyle miymiş? Hanım ağa mısın sen? Hanım ağa mısın sen? Küçücük prensesin misin sen? Prenses uyuyor. Sen hanım ağa mısın ya? Hani yalama yerleri, yalama yalama, kalk kalk. Yalama oraları. Yalama oraları annem. Ha, Amine sen maşallah kızım sana. Ağrıların olmayınca ne güzelsin değil mi annem? Hiç olmasın aşkım. Hiç olmasın annem. Hiç ağrıların olmasın. Neredeymiş? Amine neredeymiş? C E C E buradaymış. Amine buradaymış. Uyku geldi. Kuzum. Anneciğim, kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz anneciğim. Çok uğraşıyor bizim için de, değil mi annem? <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kuzuların gülücüklerini kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Minnoşum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.